Rifat Serdaroğlu, Ali Erbaş da aday olabilir mi? Gazeteci, C H P eski milletvekili, A K P FETÖ C I A kumpasıyla dört yıl dokuz ay zindanda kalan Mustafa Balbay, C H P Genel Başkanı'na sordu. Balbay, Abdullah Gül de Altılı Masa'nın adayı olabilir mi? Kemal Bey, biz altı lider yeni seçilecek Cumhurbaşkanı ile birlikte yapılması gerekenleri konuşuyoruz. Temel konularda mutabıkız. Ancak henüz masada isimlendirme yapmadık. Herkes aday olma hakkına sahiptir. Elbet Sayın Gül de. İnsanlar aday olarak görmek istediği kişilerin adını telaffuz edebilir. Bizim altılı masada isim değerlendirmemiz yok. Aziz Türk milleti, işte bizlerin altılı masadakilerle aramızdaki fark budur. Doğru Parti'nin bulunduğu ortamda Abdullah Gül adının değil ciddi Cumhurbaşkanı adayı olarak, şaka olarak bile alınmasına izin vermeyiz. Çünkü Cumhuriyeti ve demokrasiyi yok edecek siyasal ümmetçiliğin ve P K K terör devletinin kurulması için yapılan Türk ordusuna kumpas kurgulanmasını güzel şeyler olacak. Önce bir savcı bulun diye Zekeriya Öz'ü keşfeden ve İngiltere, Suudi Arabistan'ın prens olarak adlandırdığı ve madalya ile ödüllendirdiği kişidir Gül. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilçe oluşturulması, adlarının değiştirilmesi kanunlu olur. on birinci Cumhurbaşkanı Gül'ün bu yasayı bilmemesi mümkün değildir. Buna rağmen Güroymak ilçesine gidip merhaba Norşinliler demesi onun gerçek niyetinin dışa vurmasıdır. Gül, Cumhuriyet değerlerine, Atatürk ilke ve devrimlerine karşıdır ve tüm yaşamı boyunca bir sinsi karşı devrimci olarak çalışmıştır. Kemal Bey Gül'ün adaylığı için elbet olabilir diyor ve Gül'den vazgeçip Ekmelettin'i C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterebiliyorsa o zaman sormak lazım. Yarın Altılı İttifak'tan Ali Erbaş veya benzeri bir siyasal ümmetçi adı çıkarsa yine olabilir diyecek mi? C H P ve İyi Parti birlikte laiklik ilkesini yok edecek Diyanet Akademisi yasasını desteklediler. Hristiyanlıktaki ruhban sınıfı gibi İslami ruhban sınıfımız oldu. Buna göre Diyanet Akademisi mensupları askerlik yapmayacaklar. Yakında bir torba kanunun içine vergi vermezler maddesi eklenirse Diyanet Akademisi Osmanlı'da olduğu gibi Şeyhülislam seviyesine yükselecek. Babacan ve Davutoğlu ortam müsait olduğunda anayasamızın değiştirilemez maddelerini tartışmaya açacağız dediler. Sizce bu öneri de tartışılır mı? Kılıçdaroğlu seçim güvenliği konusunda şimdiden örgütlenmeye başladık. Kusura bakmasınlar, Y S K'ya güvenmiyoruz. seksen bir ildeki sandık sorumlusu belli. İlçe başkanlarımız onları zaman zaman arayıp sağlama yapıyor. Kemal Bey'in bu söyledikleri de doğru değil. C H P'nin seçim güvenliğiyle ilgili yeni hiçbir hazırlığı yok. Bu ayın sonunda henüz üzerinde çalıştığımız bir raporu kamuoyuyla paylaşacağız. O zaman kimin doğru konuştuğunu birlikte göreceğiz.
Aziz Türk milleti, siyaset bir duruştur. Ülkemiz, bağımsızlığımız için vazgeçemeyeceğiniz, tartışamayacağınız temel konular vardır. Ulus devlet, üniter yapı, vatan bütünlüğü, anayasaya uymak, cumhuriyet değerleri, Atatürk ilke ve devrimlerinin korunması ve yaşatılmasında siyasetçi olarak net duruş göstermek zorundasınız. Tüm bunlar anayasamızın ilk altı maddesinde yazılmıştır. Burada milli duruş sergileyemezseniz sizi yarın o da konuşulur, bu da tartışılır diye konuştururlar. Ve siz ülkenize, Atatürk ilke ve devrimlerine ihanet etmiş olursunuz ya da dışarıdan emir alan bir eleman durumuna düşersiniz. Siz Abdullah Gül Cumhurbaşkanı adayı olabilir derseniz Ali Erbaş, İsmail Kahraman, Bülent Arınç gibilerinde aday olmalarının önünü açmış olursunuz. Biraz akıl, biraz Türk milletine saygı, biraz ciddiyet lütfen. Rifat Serdaroğlu.